Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün bir takipçimin hesabındayım. Evet, ormancı oynayacağız, Sun oynayacağız. Sizlere güzel bir rotasyon ve build dizilimiyle eğlenceli bir maç çıkarmayı planlıyorum. Hemen şöyle bir başlayalım erimiş esansla. Karşının jungle'ı kimmiş? Leomord, Angela da varmış. Bayağı güçlü bir jungle. Şu an Blue'dan başlamışlar. Güzel, araba bazı şeyleri biliyor ama kendisi gelmese daha iyi olabilirdi. Mesela burada birazcık gereksiz bir agresyon var. Acaba çalabileceğiz mi? Gus geliyor. Hop, buradan çaldık ama kaçamayacağız. Buraya eğer şansın gelmeseydi şu Akdeniz fight'ına da Leomord gelseydi daha iyi olabilirdi. Umarım çalmışsındır. Çalmış. Word mü? Değil. Orada bir kill bir asist verdik. Sıkıntı yok. Araba bana yardım etmezse çok güzel olacak. Yani umarım yardım etmez. Şöyle hemen şuraya da getirelim. Evet, ormanda kaçırdık abi. Aslında oraya gitsek güzel olacak da. Ya yapmayın işte abi ya. Yapmayın ya. Yani alacağım kili yapmayın arkadaşlar. Gerçekten yapmayın. Beni geri düşürüyor mesela. Sadece beni değil. Takımınızda kim olursa olsun geri düşürüyorsunuz boş yere. Oraya gidemem bu arada. Şöyle bir beklesek bakalım gelirler mi? Kim mi? Angela 4 olmuş. Şimdi normalde benim burada videoyu kapatmam lazım değil mi? Kapatmayacağım abi. Ben bu maçı hiçbir şekilde kaybetmeyeceğim ya. Kendimden %100 eminim. %100 eminim kendimden. Hani bu kadar kötü bir takımı, bu kadar kötü bir başlangıcı değiştirebileceğime ben inanıyorum abi. Çünkü bu karakter bildiğiniz bütün karakterlerden farklı. Gerçekten bildiğiniz bütün karakterlerden farklı.
Aşırı güçlü bir karakter. Umuyorum güzel. Buff'um duruyor. Süper. Turtle'a da girmemiş. Ben Leomord'un Turtle'a girdiğini düşündüm açıkçası. Çünkü geri düştük biz. Bayağı düştük. Leomord'un farmına bakın. Ormanlara döneceğim biraz. Çünkü bayağı bir geri düştük. Tamam, Leomord orada. Angela görüşümüzü verdi. Çok güzel. Van Van'ın orada ulti açması bayağı iyi oldu. Buraya çarp atmayacağım. Şunu atmayı planlıyorum çünkü. Güzel. Şöyle hemen midi de açalım. Okey, geri çıkalım bir tur. Bizim Harley güzel bir gank atmış. Başarılı. Hemen ormanlarımıza yine dönelim. Bu arada saat şu an gece 4 arkadaşlar. Ondan dolayı ev haliyleyim. Kamerayı ondan açmadım. Bilginiz olsun. Birazcık farmı toparladık gibi bakalım. Moskova hemen oradaymış. Şöyle buraya çarpı da atacağım. Xavier de gelmiş. Şöyle bir mide dönelim. Bu arada beni de keser bu. Beni de keser. Abi bu kadar ondan Johnson'dan çok fazla vurdu ya. Johnson'ın canı azdı ya. Onun alan hasarıyla kritik vurdu bana da. Şu canavar avcısını bitirseydik güzel olacaktı. Önceliğim canavar avcısı bu arada. <clears throat> Angela Leomord çok güçlü. Ama biz onlardan daha güçlüyüz. Birazdan göreceksiniz ya. Güzel. Angela'yı gördüm. Onu bir yakalayalım. Aa, flash attı. Dedim şöyle dursun da ultide. Moskov falan gelebilir. Moskov yukarıdaymış. Blues'unu almış. Şöyle bir gidelim. Çok farklı oynuyor araba ya. İzlen bastı. Moskov'un orada olduğu belli. Şimdi Ayaz'ımızı bir çıkalım abi. İtemleri biliyorum. Parça parça aldığımın farkındayım. Ama bu build gerçekten arkadaşlar aşırı işinize yarayacaktır. Hem tanki hem hasar hem de gerçekten aşırı güçlü bir build. 5 takım oyunlarında da bu build'i tercih ediyorum. Zaten gerçi atmamıştım ama görenler olmuştur büyük ihtimalle, geçmişime bakanlar. Şimdi mesela oraya gitmeyeceğim. Sebebi belli. Takım zaten satıyor. Hemen şuradan kaydıra alalım. Kuleyi oynayalım abi. Böyle bir takım ancak bu şekilde taşınabilir. Bir Van Van'ımız oynuyor oyunu. Van Van dışı şu anda oyun gerçekten çok kötü. Hemen şöyle bir atalım abi klonları.
Hop. Açamadık mı? Açtık. Çok süper abi. Yani mükemmelden biraz daha iyi. Tamam, toplanı görüyorum kardeşim. Görüyorum. Görüyorum. Gelmeyeceğim ama oraya. Bak burada adamlar var zaten. Siz devam edin. Alırsınız. Moskova'da yok. Kimse de yok. Saldırın abi. Hani tahmin ediyorum ben zaten demek istediklerini. Şu an bana mesela hakaret bile edebiliyorlar. Nerede bu bilmem ne ormanı falan gibisinden söylemler olabilir. Ama adamların hepsi burada zaten. Gusun Angela'nın görüşünü aldım. Leomord zaten yeni doğacak. Sadece çalabilirse çalabilme potansiyeli olan tek çar Xavier. Ona da engel olabilirler rahatlıkla ya. Şimdi alttan geliyor. Alttaki Lord'un canı iyi şu an. Yapma ya. Öyle mi olmuş? <laughs> Öyle mi olmuş kanka? Diyorsun. Oo, doğa rüzgarı. Adama bak sen ya. Adama bak sen ya. Doğa rüzgarı almış. Deli. Vallahi deli bunlar ya. Bu arada şunu çıkmayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Moskova ve Xavier var. Xavier o kadar beni etkilemez de Moskova beni delebilir arkadaşlar. O yüzden bir yansıma zırhı alalım abi. Sun oynarken Gus'tan falan hiç korkmanıza gerek yok. Çok profesyonel değilse, hani gerçekten çok profesyonel değilse bir Gusion pek bir şey yapamıyor. Sun oynarken siz hasar vermeye yönelik değil. Geriden şöyle klonlarınızı gönderip klonlarınıza bırakacaksınız çoğu şeyi. Birazcık geri çıkalım. Martis'imiz yok. Şimdi ben şuradan red'imi alayım. Red aldıktan sonra bir de blue buff. Sonra bir lord. Süper. Ormanları zaten kastıktan sonra çok seri döndüğü için bayağı rahatlıyorsunuz.
Bekleme süremiz kaçmış? 25. Almasa iyiymiş ama aldığı için kızmayacağım ona. Maç zaten buraya kadar geldiyse biraz onun da katkısı var yani. Yine bir doğa rüzgarı geldi buradan. Van Van ultiyi kırdı abi. Oyun burada biter ya. Hemen şöyle gelelim. Evet, bu maçımız böyle arkadaşlar. Pentasını da aldı Van Van'ımız. Maçı Van Van taşıdı. Ama attığımız rotasyon sayesinde, ters rotasyon sayesinde bu oyunu kazandık. Eğer ters rotasyon atmasaydık ve Van Van bu kadar yardımcı olmasaydı oyuna, bu oyunu kazanma olasılığımız çok düşüktü. Çünkü ben early'de çok düştüm. Arabanın attığı rotasyon çok bambaşkaydı. Kısa ve öz, gördüğünüz gibi bir de takımımızda bronz varmış. Martis gördüğünüz gibi. Hasar tablosunu göstereyim, bir de merak edenler mutlaka olmuştur. Kuleye yani sanalıyorsanız kuleye oynayacaksınız. Bir tane daha video çekmek istiyorum. İkinci videoyu da eklerim büyük ihtimalle. İkinci videoda görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar <laughs> ikinci maçtan merhabalar. Evet. Arkadaş da Vale TR sıralaması varmış da biz Vale önerdik. Fakat almayı tercih etmedi bize güvenmediği için. Bir önceki videoda söylemeyi unuttum. Bir önceki maçta söylemeyi unuttum. Van Van'la beraber girdik zaten. Doğuyuz. İkimiz taşıdık zaten bir önceki maçı. Hatta Van Van biraz daha taşıdı benden fazla. Bakalım bu maç ne yapabileceğiz? Çok merak ediyorum. Acaba TR sıralaması Vale olan Valentin arkadaşımız ne kadar iyi oynayacak? Çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım beni şaşırtır. Hemen şöyle hızlı bir biçimde başlayalım. Dairot Orman var karşımızda. Taşlaştırılı Gusion var. Evet, taşlaştırılı Gusion korkutucu yani. Bayağı bir korkutucu ama sıkıntı yok. Hallederiz. Dairot burada mı? Dairot'un nerede olduğunu bilmiyorum. Ses gelmiyor. Umarım benim akıcıda falan değildir. Şu an burada galiba. Şöyle bir bakayım. Kilo ormana dönmüş öyle. Tamam, biz burayı alalım hızlı bir biçimde. Hemen burayı alıp base atacağım. Kendi ormanıma gitmem lazım.
Sebebi benim ormanımı çalabilir. Akdeniz'i aldı çünkü. Red'ini almasaydı bu rotasyonla onun redini çalabilirdim. Ama şu anda tabii ki attığı rotasyon beni birazcık geri düşürdü. Dyrroth bayağı iyi oynadı yani kısacası. Hatta şu anda 4 seviye olmuş. Akdeniz'de aldığı için. Ama sıkıntı değil. Bu bizi geriye düşürmez fazla. Bizi değil de takım biraz fazla fitliyor gibi. Şimdi şurayı da şöyle yapalım. Bir sonraki wave ile keseriz büyük bir ihtimalle. Beni bekle. Keşke beni bekleseydin. Şöyle bekleyeceğim ben. Saldır. Evet evet evet. Ben değilim, ben değilim. Güzel. Beni klon sandı büyük bir ihtimalle. Hemen şöyle bir geri çıkalım. Blue'umuza dönelim. Bir tane kill'imizi aldık. Orada asist de sağladık hatta. Dyrroth'u kesmişler yukarıda. Sevindim buna. Hatta ormanı da çalmış Valentin. Valentin beni şaşırttı. Gerçekten beni şaşırttı şu an. Hemen şöyle bir Ayaz'ın küçüğünü de almak istiyorum. Çünkü Dyrroth eğer yakalarsa bizi, Dyrroth'tan kaçış yok arkadaşlar. Dyrroth bu çarın counterlarından birisi bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu arkadaş ben Sun kitlememe rağmen Karina aldı. XP'ye gitmesini rica ettim. Kırmadı beni saat gece 4.30'da. 4'ü çeyrek geçiyor pardon. Kırmadı beni. Şöyle bir girelim abi buna. Bir tanecik smite atalım. Hop. Şöyle bir slow. Şimdi ikinci skill'le kesinlikle düşer bu. 10 numara abi. Bir tane şunu yavaşlatmak amaçlı attım. Klonumu. Dyrroth gelme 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 gelme. Kim varmış orada? Çok güzel. Takım birazcık hoşuma gitti. Bir önceki maça nazaran bayağı iyi diyebilirim. Bizim Vanvan'ımız biraz geri düşmüş. Sebebi de tabii ki Digi. Normal.
Benim oraya daha yapabileceğim pek bir şey yok açıkçası. Dyrroth'u kesemem. Şöyle bir yapayım bakalım ne olacak. Belki keseriz. Oo, Cecilion çok vuruyor ya. Tamam güzel. Tamam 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 süper. Şöyle yapacağım. Hızlı bir biçimde hemen ormanlardan canımızı da toparlayalım. Risk alıyorum arkadaşlar. Risk alma sebebim duo'yuz. Ondan dolayı hani geri düşsem bile toparlarım. Hani 5 maç olmadığı için bir sıkıntı yok. Geri düşsem bile rahatlıkla toparlarım. Evet, mükemmel yetenek. Çalmasaydı daha iyi olabilirdi. Biraz sıkıntılı. Ben şöyle bir geri çıkmayı deneyeceğim. Umarım çıkabilirim. Şimdi şöyle yapayım. Ona saldırsın. Hop. Bu da öldü. Güzel. Şöyle bir gidelim mi? Kesebilir miyiz kuleyi? Bakalım bir. Kuleyi birazcık hasar vurabiliriz en fazla. Şöyle geri çekelim. Red'i duruyordur umarım. Duruyorsa güzel olur. Bekleyeceğim burada. Gus gelebilir. Tam da öyle oldu. Ama 5 kişinin arasında kaldık abi. Gel bakayım sen şöyle. Şimdi buradan sonra direkt bir önceki build gibi hemen şöyle yapıyoruz. Ayazımızı çıktığımız için.
İşte dediğim gibi bu char birazcık counter arkadaşlar. Yani rakipteki Dyrroth'un oyunu bilmemesinden bile, yani bilmese bile görüyorsunuz nasıl kesebiliyor. Takımda kavga mı var? Ne olmuş? Şöyle bir bakalım. Bana mı söylüyor acaba? Evet. Bana söylüyor galiba. Şöyle bir bakayım. Evet. Bana söylüyor. Görürsün. Neden tank kastığımı anlarsın kardeşim. Umarım bu videoyu izler. Bir şeyler öğretebilirim sana. Bu buraya bombaları biriktirmiş abi. Evet. Digi'nin gazabına uğradık abi. Bayağı büyük bir sıkıntı yaşattı bize. 5K. Oraya bayağı bir bomba biriktirmiş bu arada. <clears throat> Gerçekten ağlattı yani beni ya. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Biraz düşünelim. Digi gerçekten çok büyük sıkıntı. Digi'yi geçtim. Şu an en büyük sıkıntımızı Cecilion olduğunu anladım abi. Verdiği slow gerçekten beni benden alıyor. Şimdi bu canlı oraya girilir mi? Çok büyük risk. Ama gireceğim. Şimdi yavaş yavaş hasarımız oturuyor arkadaşlar. Şöyle şu itemimizi tamamlıyoruz. Bizimki yanlış oynadı bu arada. Shutdown aldık. Artık sur vermeseniz mi ya? Gerçekten artık sur vermeyin. Lütfen. Popol'un da orada ultisini aldık. Güzel. Halen arkamızdan kovalıyor.
Şurada bomba olduğunu biliyorum. Maalesef maalesef kaçamazsın. Lord gitti. Lord'a yapabilecek hiçbir şey yoktu. Şöyle Valentin çalmasın. Valentin çünkü bayağı toksik bir player. Base atmış. Şimdi bir tane de buraya hızlı bir biçimde oh, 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 oh. Bu hasar ne? Ben bu kadar hasar beklemedim bu arada. Çok yüksek hasar çıkardı bu arada Gusion. Hiç beklemediğim bir hasardı. Takım gerçekten çok kötü. Hem flame var hem XP karine yapıyoruz. Rakibin de bu arada Popolu bayağı iyi. İlham sayesinde hem can yeniliyor rahatlıkla. Güzel. Atlas güzel tuttu. Bizim Banban da güzel komboladı. Şöyle hemen redimize gidelim. Güzel. Hemen şuradan bir canımızı toplayalım. Valentin ne olursun artık yazma kardeşim ya. Yalvarırım bak saat 4.30 ya. Mükemmel.
Evet, bu maçta böyleydi arkadaşlar. Hemen şöyle kuleye fokus olmadan şunu da keselim de öyle keselim ya. Heh, güzel. Evet, bu maçta böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sun'ın bu şekilde rotasyon atarak ve bu build'le geri düşseniz dahi ya da takımınız çok çok kötü olsa dahi oyun kazanabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama takımınızda bir adet ADC'nin takım arkadaşınızın olması gerekiyor. Oyun bilen bir insanın olması gerekiyor en başında. Yani gördüğünüz gibi build'lere bakın, takımdaki, rakipteki, yani çok garip. 600 puan olacak neredeyse hesap. Ama maalesef insanlar çok kötü. Oyuncular çok kötü. Umarım gelişirler. Bu eşleştirme sistemi nasıl gelişecek hiç bilmiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu iki video ile şimdilik idare edin. Akşam başka bir video çeker. Yarına hazırlarım sizlere. Görüşmek üzere.